Peki çocuğumuzun sınavda başarılı olması için ne yapmamız lazım? Hele ki bir sınav sabahı çocuk uyandı, kahvaltıda o çocuğa ne yedireceğiz, ne içireceğiz? Tabii ki genelde de.
Buket Hanım, çocuğunuzun sınavda başarılı olmasını istiyorsanız çocuğunuza sabahları simit, börek, çörek, açma yedirmeyeceksiniz.
Karbonhidrat yok.
Karbonhidrat beyni çocuk diyelim ki onları yedi ve sınava girdi. Çocuk başlar reaktif hipoglisemiye. Çocuk sınavdayken ellerinde bir üşüme, orada bir kan şekeri düşer. Çünkü o yediğimiz börek, çörekler, simitler, açmalar kan şekerini çok hızlı yükseltip düşürdüğü için reaktif hipoglisemiye girer çocuk. Çocuk başlar titremeye. Sınavdan çıkar. Çocuk diyemez ki reaktif hipoglisemiye girdim. Nereden bilsin çocuk? Çocuk der ki anne, baba sınavda o kadar heyecanlandım ki heyecanlanmaktan sorulara odaklanamadım der. Bakın çocuğunuza ne kadar büyük bir kötülük yapıyorsunuz. Simit, açma, poğaça yedirerek çocuklara sınav öncesi bunları yedirmek çocuklarınızı derste başarısız yapar. Sınıfın sonuncusu yapar. Daha ne diyeyim Buket Hanım? Bunları yedirmeyeceksiniz çocuklara. Ben biliyorum nenem benim, annem benim okula gitmeden önce bir yumurta yedirmeden kapıdan çıkarmazdı. Yiyeceksin derdi. Çocuklarımıza yumurta yedirmiyoruz. Yumurta yedireceğiz. Yumurta en güzel anne sütü kadar değerli bir besindir. Protein içeriği çok yüksek, besleyicidir. Aynı zamanda yanına bol yağ olabilir. Zeytinyağı. Zeytinyağı çocuklara salatalık domatesin üzerinde bile olsa muhakkak tükettireceğiz.